Biz kötüyüz aynen. Alt taraf. Ben az önce üst taraftaydım. Alt taraf daha da garipmiş.
Nasıl savaş biletinin Sion kostümü bu.
Hı. Şimdi savaş biletinden kutu düşecek değil mi bize?
Şişko duruyor. 7 tane verdi. Satın alıyorsun. 7 tane verdi. 3 tane de kostüm verdi. Talon'a, Sion'a, Darius'a.
Satın aldın mı sen?
Ha, 1600 RP verdi.
Hı.
Darius'unki ihtişamlı.
İyiymiş kanka. Abone ol da ben de alayım.
<laughs>
Bir şeyler oluyor orada.
Şuradan kapayım mı ya? Şuradan gitsem ne olur?
Üstten gitseniz daha mı iyiydi? Aa, mantıklı.
Bir kişi de alttan gitseydi işte ya.
Mantıklı bu arada şu an. Kanka alttan bir kişi gözükecekti. Kanka tilt oldular sana daha dakika bir gol bir amına.
Ne yapayım amına koyayım? Ne yapmamı bekliyorlardı ki? Bir kişi alttan gidecekti. Ben üstten gittim işte o yüzden. Ay amına koyayım, bir de öldünüz mü? Şeyin sıçrası yok şimdi zaman. Ananızı sikeyim, ben mutlu edelim herkesi.
<laughs> Hay amına koyayım.
Ben gidiyorum farm yapmaya, sikerim ananızı, ölün geberin.
Oha!
Ben de yokum orada. Anamım sövseler. Sövsünler ya ananızı sikeyim.
Oğlum bizim takım kazandı oraya amına koyayım. <laughs> Seni pingliyorlar.
<laughs> Ne yapmam gerektiğini anlamadım ki.
Kanka niye kaçıyorsun? Savaşsana. Heal'ım var daha benim.
Hayır hayır onun. Ha bana deme.
Oğlum niye Rakan'ı bıraktın sen? Ne yapıyorsun amına koyayım ya? Heal attım kovala diye amına koyayım. Yendik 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 vur. Oğlum adamlara ot at ne olur. <laughs> Kanka adamlara ot at.
Yalnız nasıl sıçratıyor kanka seninki ya.
Sıkıntılı ya amına koyayım. 2v1 keseceğim ben bunları. Kesemedim. Oto atamadım. Rakan çok iyi yazıyor kanka. Yazı yazma kanka. E yürür kanka adam oraya.
Neye ping atıyorsun oğlum ya? Niye özürlüler geldi amına? Al amına kodumun çocuğu.
Oğlum orayı o kadar güzel başlayıp nasıl bu hale geldiler ya?
Ya senin ben ananı sikeyim ya. Senin ben oynadığın oyunu sikeyim ya.
Rakan'dan buraya kadar mı aldık? Vay ananı s- Ölme lan Karabaş!
Amına koyarım. Siktir git VP'de yana yazıyor. Ben oynadım orayı. O ben öldüm gibi. Support diff yazın bakayım bir daha. Anasını siktiklerim yazın.
TP geliyor lan.
Nereye?
Sylas mı bu?
Tamam tamam.
Kör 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 herif kör.
Ona gank mi geldi? Tabii.
Tabii efendim.
Ölmedim ya. Kestim mi? Yok. Ah.
Grabs'a yürüyelim. Drake mi istiyor Diana? Okey.
Şeyde bunda piç.
Evet alsın onu ya. Bizimki Drake alıyor.
Ama 5 level ya. Dur bakayım şurayı dip ona ben bir vurayım. Ya burada lan almıyor. Kuşunda adam. Gitme gitme.
Kanka
Geliyorum bir de.
ne alaka Flash?
E ben keserim bunları.
Bufflarım seni.
Ay amına koyayım bozdu ki onu. Ben ölmem de sen öleceksin moruk.
Ölmem ölmem.
Anamı sikeyim.
Oy.
Malphite geliyor, ultisi var kaç.
Ölmeyiz lan. Bufflarım var. Yazsanıza supportif. Amını siktiklerim.
Benim yazdığım gidiyor mu chat'e? Herkesi mutlu edelim ya.
Geliyor.
Aha Diana'nın pusuya bak. Aha yazık ya.
Eş ulti at dedi ama o attı ultiye bak eşin. Base'deyim ki ben. Bu troll ya.
Oo kesebilse bari.
Oğlum bu ulti harbiden bağırttı ya.
Nice oğlum. O eş öldü gibi öyle bir yürüyüşte.
Yok ki.
Tabii yani.
Yok ki shield yok ki shield yok ki sen öküzsün ya. Senin ben ananı sikeyim ya.
Bayağı iyi.
En azından Diana topluyor her şeyi.
Üzümünü spor
1 E'ye 10-0'dım. Şu an atmadın.
şeyi almak istiyorum da alamadım ya. Var mı orada ya yemiş memiş bir sikim?
Bilmiyorum ki.
Ha var.
Eşe yapacak bir şey yok.
Ultiye bak amına koyayım. Sığır. E ama eş. Ananı sikeyim ya.
7-24 ölme işi.
1.24 pişçimdeyim gücümde.
Ben de öldüm ya. Üf. Sinzan'ın çıkması bayılttırdı bizi.
Bu ne lan?
O ne la harbiden? Beni neden ignoreladınız? Seni niye ignorelamayayım? Kendine bir sor bakayım. Niye ignorelandım acaba diye. Geliyorum. Uzağım ama ya. Rakan önce gelecek. Ha, beklemen lazım ama beni.
Oğlum akşam kötü herhalde ya. Ha işte mi kötü?
Sende sende. Geliyorum.
Ama mala bak. Almıyor Grabs'ları. İnatla almıyor yani.
Grabs yok ve bir kere çıkıyor artık Grabs.
Aa, benlik bir şey yok herhalde orada geldi. E 3 tane çıkıyor ya şimdi.
Yok vadi herhalde öyle üçünü aldık.
Etkisini ona göre ayarlamışlar mı?
Biz en OP'si şu an. Mesela ayakkabılar Noxus sezonuna özel gelmişti. Bu sezona özel ne geldi ki?
Atakan da değişmişti. Sanki onun fight'la ilgili bir şeyi vardı. Şeyi vardı.
Atakan da ona özel gelmişti.
TP atayım mı? Yok ya. Biri gelmiyor gibi. Ondan sikeyim herkes doğdu.
Harbiden.
Hiç farkında değil tabi.
<laughs> Milio Diana ile oyna yazıyor kanka adam. Neyin farkında olabilir ki? Diana ile. Acı veren biri.
Gördük şeyi. Xin Sao.
Ama bundan ne güzel soğuk yürek falan, çelik yürek ne soğuk. Ama ne oluyor orada ya? Malphite'ın ultisi var, geliyor şurada. Bak yiyeceğiniz ulti.
Kanka bütün bufflarımı attım yani Diana'ya.
Ben burada Malphite tutuyorum. Arkanızdan Malphite geldi. Amına koyayım diyorum ama yarım saattir yürüyor adamlar.
Ne yapayım kanka yani? Eş ben değilim ki amına koyayım.
O sığır sıkacak işte. Harbi sığır sike amına koyayım.
Ölüşe bak Akşan'ın. Bir de gelseydin de. Neyse kuleyi alamaz herhalde. Vursana kanka. Rakan sende galiba, ben de geliyorum.
Oğlum biz burada savaşıyoruz yani kimsenin öleceği yok.
Aynen Rakan geliyordu işte. Bir de dönüyor.
Tamam. Okey. Ben çok scale oluyorum ya. Teşekkürler dostum. Malphite geldi.
Siktik oğlum.
Ah be. Atayım mı ya dive?
At at.
O kadar da değil sanki ya. Saldım kuleye vuruyor.
Penta gülücük.
Amına kodumun aptalı ya. Yemin ederim beyin yokmuş piç kurusunda ya.
Ay elim kaydı. Sıkıntılı ya lavuk kanka.
Kuru yemiş, kuru yemiş var mı kuru yemiş?
Yok, kuru yemişler artık nehirde çıkmıyor kanka. Al sana ben cam basayım.
Ha buldum. Bu bana vurabileceğini düşündü. Ama hepsi geldi lan, çıkın buradan. Var mı sıçran?
Ben öleceğim ya.
Oo kanka ikiniz de öldünüz.
Evet. Bir tane skillim yok.
Atak gitti. Sağ
Akşam akşam beni pingliyor. İnanılmaz.
Ananı sikeyim senin ya. Reportladım piçi valla.
<laughs> Malsiyon yazıyor ya. Ucube herif. Orada ulti koyacak var ya. Quadra yazıyor. Delüzyonel bir lavuk ya.
Oğlum bir tek Sylas AP değil mi?
Diana'nın götünde.
Bu ne onun? Bu ne ya?
Yani kanka sende kolektör olmaması zaten adamları niye kesemediğini açıklıyor. Diana'nın götünden ayrılmama işi burası ya.
Evet. Adam bayağı kasmış. Sen niye o kadar az item var lan? 20 kill.
3.5 4 4 item oldu işte oğlum daha ne? Akşama yürüyor birileri.
Şaman Malphite'i kesemez ki. Gerçek hasarı yok. Karşısı.
Tristan atlayacak.
Ben bu kuleyi aldım. Kimse yok bende.
Al kanka.
Daha öbür kuleye de dayanacağım yani direkt. Deneme zaten taşıyor.
Ulti atmadım ona.
Sylas geldi. Senden bir yük alıp gideyim mi kanka diyeceğim de kimse görünmüyor. Botlar ucuzlamış.
Evet. Güçleri de azalmıştır herhalde.
Peti oldum ya Diana'nın.
Supportluk böyle bir şey. Ben de 1-0-1. <laughs>
200 shutdown veren bir Sion kanka.
Ama çok güçlüyüm ya bence.
Bence de.
Kanka o çelik yürek. Gel amına koydum. Beni nasıl keseceksin ki sen? Çelik yürek kasayım gel. Gel senden de kasayım. Orospu çocuğu. Desene.
Oyna oyna gel Diana.
100 canım gitti o kadar fight attım amına. Tamam. Ah alamadım onu.
Uçarın E range'i çok ufak lan.
Ben tapa çıkıyorum.
Çık bakalım. Bana ulti attı kanka çocuk. Niye peki bana?
Ah!
Wave'i de alın da oyun bitsin. Tamam penta.
Alamazsın kanka onu. Adam W'su vardı. Nereye gidiyor?
Tek başıma midway pushlama şey.
Hadi support.
Malphite ulti multi bana atıyor ya. Ezik koç. Kestin beni. VV tek atıyor. AP Rakan amına koyayım.
Bundan bir çelik yürek almam lazım.
GG.
Hiç pasifimi kullanmadım lan.
Ha ben öldüm lan, bitirin.
Hiç pasif kullanmadım oyunda. <laughs>
Haha. Baus bunu görse intihar ederdi.
1-0-3 falan bitirdim amına koyayım.
21 LP daha 242 LP.